Bak çalıntı değil. Kendi ellerimle yaptım. Hatta kanıtlayayım. Annemin telefonunu da kanıtlayamamıştım.
Survivor iki bin yirmi beşte yeni bir iletişim oyununa hoş geldiniz.
Bak göstereyim.
Yeni bir iletişim oyunu. İki takımın beklediği oyun. Ödülünü sizinle paylaşmıştım.
Hı, bak.
Ve bugün bakalım iki takım da aynı ödül için mücadele edecek.
Efektlere giriyorum ya. Nerede? Ha.
Hangi takım ailelerinden gelen video mesajları izleyebilecek?
Silinmiş mi? Telif hakkı mı almış?
Ve ben iki takımla konuşarak başlayabilirim.
Hı.
Sevgi.
Bak.
Güzel bir ödül, ihtiyacınız olan bir ödül.
Kendim ellerimle yaptım. Gördün mü?
Görmek, duymak.
İnandın mı?
I will always choose you.
Yani Pinterest'ten alsam zaten Pinterest'ten ala ala ben bu karakteri alırım. Yani kendi ellerimle yaparım diğerlerini. Ve zaten Robux'um olunca alacağım da neyse. İnandın mı şimdi canım benim? Yani yedi yaşındayım beni diye beni alttan almayın.
Teşekkür ederim. Ayşe, aile hasreti aldı başını gidiyor.
Yoksa iyi videolar yaparım ben.